Merhaba, iyi günler arkadaşlar. Bugün de irmik helvası yapacağım. Sizlerle paylaşmak istedim yine her zamanki gibi. Bir paket margarin koydum ve eriyecek şimdi. Eridikten sonra irmiğimi ilave edeceğim. Ve burada da sütümü alayım. 1,5 su bardağı irmikten yapacağım. Ben şimdi böyle 1,5 su bardağı süt koyacağım. 2 koyayım. Bir bardağında su ilave ediyorum. Ve 2 su bardağı şekerim var. Yani tam 2 değil de yine şöyle bir tık ayıracağım. Ya da hepsini koyayım. Şekerli olacak diye ayıracaktım. Bu şimdi burada böyle çok kaynamayacak. Şekeri eriyene kadar arkadaşlar ılıtacağım. Evet. Burada da yağım erisin. Evet, yağım erisin. Evet, margarinim eridi. Çok değil, şöyle yarım çay bardağı bile değil. Yani çay bardağının üçte bir kadar da sıvı yağ ilave ediyorum. Ve şimdi 1,5 bardak su bardağı irmiğimi ilave ediyorum. Ağır ateşte yavaş yavaş bunu ben pembeleşinceye kadar kavuracağım. Sütüm de burada ılıyacak şimdi. Şekerleri eriyecek. Şekeri eriyene kadar. Kepçemi alayım. Kepçeyle daha rahat karışıyor.
Evet, bu şekilde rengi dönene kadar sürekli karıştırmak gerekiyor. Hiç yani bırakmayacağız karıştırmayı. Evet. Sütümdeki şeker eridi. Onu indiriyorum ocaktan. Burada biraz ılısın. Bunu kısık ateşte kavuruyorum. Hem daha lezzetli olur hem birdenbire yanmaz. Rengi hepsi aynı olur her tarafı. Arkadaşlar ben ölçülerini yazmıyorum. Söylediğim için. Evet, hafiften rengi dönmeye başladı artık. Biraz daha kavurayım. 2 kaşık da un ilave edeceğim. 2 yemek kaşığı. Evet, 2 yemek kaşığı kadar da un ilave ediyorum. Ununu baştan koymuyorum ki dengelensin. İrmik biraz kavrulsun. Evet.
Kokusu her yeri sardı, mis gibi kokmaya başladı. Arkadaşlar ben bir de kokusu her yeri sardı, mis gibi kokmaya başladı. Arkadaşlar ben bir de videomu böyle kısa tutmak istiyorum çektiklerimi. Yani fazla internetinizi yemek istemiyorum. İstesem bir saat, 1,5 saat de uzatabilirim ama neden uzatayım? O yüzden sizleri düşünüyorum. Beni izlediğinizde fazla internetinizi yenmesin. O yüzden arada kapatıyorum ki yani sürem az olsun benim. Hakkınızı helal edin. Hepinizin, beni izleyenlerin, herkesin interneti gidiyor. Evet. Şimdi kapatacağım. Evet, irmiğim kavruldu. Altını biraz kıstım ki bir tık böyle soğuk gibi olsun. Üstümüze sıçramasın. Şimdi burada şekeri eriyen sütümüzü ilave edeceğim. Yavaş yavaş. Bakın sütün yanında tutayım, rengini nasıl oldu arkadaşlar. Böyle bir tık fazla kavurmak gerekiyor. Çünkü şerbetini koyduğumuz zaman da rengi açıldığı için. Şöyle kalsın bakalım. Yedire yedire dökeceğim şerbetini. Ocağımda kısık ateşte çektireceğim. Birdenbire çektirmeyeceğim. Ki yumuşasın, sert olmasın.
Biraz daha ilave ediyorum. Birdenbire ilave etmeyelim. Ağır ağır. Çok güzel oldu. Biliyorsunuz 2 kaşık un katmıştım. Un da biraz toparlanmasına o da yardımcı oluyor. Daha da güzel oluyor. Yumuşacık oluyor hem. Un koyduğumuzda da. İstiyorsanız öyle de denersiniz. Evet. Ben şimdi buna kapak koyacağım. Biraz kısık ateşte ağır ağır pişsin istiyorum. Evet, şerbetini çekti. Bayağı toparladı. Gördüğünüz gibi. Şimdi ocağımı kapatacağım. 15 dakika kadar demlenmesini bekleyeceğim. Dinlensin. Ocağımı kapatayım. Evet.
Evet, 15 dakika demlenmesi için bekleyeceğim. Evet. İrmik helvam yaklaşık 20 dakika kadar demlenmeye bıraktım. Demlendi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Rengi de çok muntazam oldu. Şimdi arkadaşlar sunum yapacağım için ben şimdi şöyle altına bir tane kolay çıkması için film streçten koydum. Şu yanlarına yaydırıyorum. Ortasına dondurma koyacağım için ortayı çukurlaştırıyorum. Siz dondurma koymadan da normal yapabilirsiniz. İlla şart değil. Evet. Burada biraz acele etmek gerekiyor ki servis yapacağımız zaman dondurmamız hemen erimesin. Helvamız sıcak olduğu için. Şöyle sıkıştıralım. Evet arkadaşlar.
Evet, irmik helvamız hazır. Şöyle göstereyim size de dondurmamızı. Bu şekilde erimeye başlamış bile. Evet arkadaşlar. İşte burada hızlı olmak gerekiyor ki dondurmamız eridiği için. Evet arkadaşlar. <clears throat> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.